Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Eggwars çekiyoruz. Bugün yanımda Yasin var. Merhaba Yasin.
Merhaba abi. Eggwars oynuyoruz. Geçen bölüm kaybetmiştik. Bu bölüm azimliyiz ve kazanacağız.
Kazanmayı umuyoruz. Arkadaşlar bu ara abonemiz bayağı bir artmış.
Aynen. Size içtenlikle gönülden teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ee, abone olmayan arkadaşlar varsa onlara da tavsiye edin lütfen. Ee, daha fazla abone, daha fazla güç abi.
Daha fazla video çekmeye çalışıyorum.
<laughs> Aynen. Gaza geliyor Yusuf. <laughs> Aynen.
Yani.
<laughs> ee, geçen bölüm burada mı kaybetmiştik abi?
Aynen, yine aynı haritaydı.
Burada kaybettik. Burada kazanacağız abi.
İnşallah abi. Abi benim altını açmam lazım.
Abi bak tuğlayla kaplamışlar.
Abi obsidyen yok ki.
Abi obsidyen yoksa gideceksin yirmi tane demire.
<laughs> Sakin ol. Ben açacağım işte birazdan.
Abi asla tuğlayla ne işe yarayacak abi? Kır kır geç. Hiçbir işe yaramıyor abi. Ucuz etin yahnisi yenmez. Ben bunu her bölüm söylemek zorunda değilim arkadaşlar. Yani sinir oluyorum. Abi bir kere bir de şey, o tuğla hiçbir işe yaramıyor. Bir kere de e, videoda izlemiştim. Adam böyle yarısını tuğla yarısını şey yapmış, tamam mı? Kum taşı. Adam geldi. Tuğla tarafından saldırdı. Kum taşını görmedi. Geldi. Bir tane basıyor. Tabi taş kazma.
Helal. Bizimkiler ortaya bile yol yapmış lan.
Taş kazma. Taş kazma. Bir tane basıyor kırılıyor. Bir tane basıyor kırılıyor. En sonunda Egi kırdı abi.
Ya bizimkiler ortaya.
Abi oradan gelen var galiba. Ha yokmuş lan.
Maviler güzel. Arkadaşlar bak bu harita güzel. Ee, daha demin oynamıştım Eggwars'ı. Harita berbattı arkadaşlar. Haritada böyle şeyler gözükmüyordu. İsimlerde hangi takım olduğu gözükmüyordu. Ayıramamıştık, ölmüştük.
Al benden de o kadar abi ya. Abi bir kere o haritayı o, o haritadan nefret ediyorum. Bence Egg Wars'un, Minecraft Egg Wars'ın en güzel haritası bu arkadaşlar. Bana göre tabii.
Bence de.
Size yani sizin düşüncenizi bilemem. Size göre de başkaları güzel olabilir. Olsun. Sağlık olsun. Sıhhat olsun. Başka yani para da öyle önemli bir şey değil arkadaşlar. Önce sağlık, sonra sağlık.
Kanka bir dakika. Buraya kimse gelmezse güzel olur. Ben kendime deri set çekmem lazım.
Aynen.
Korumasa da olsun.
Şurada abi. Canın üstünde birazcık olsa yani <clears throat> zırh olduğunu gösteriyor mu? Gösteriyor. Tamam. Yani hiç yoktan iyidir abi. Böyle söyleyelim. Hiç yoktan iyidir. Abi
E bir adam altın topladı.
altını sen direkt obsidyen için kullan abi.
Öyle yapacağım abi.
Yani sen ben yok, takım var abi.
Lag mı oldu? Yok. Adam durmuş.
Yok abi, lagdan nefret ediyorum zaten ya.
Kanka bunu bir level daha geçirsem mi? yirmi altın alıyor.
Abi geçir. iki buçuk saniyede bir verir. Sonra da takla da tutla, takla da tutla.
Abi şunlar şey alıp gelse. Abi kırma ya.
Abi niye kırıyor?
Adamlar buraya gelmesin diye de abi kırma. Bari elması açtık mı? Elması açtılar mı?
Yok abi aç, açtık galiba ya. Açmasan niye kıracaklar? Herkes buraya üşüştüğüne göre açmışlar.
Helal.
Yoksa yani
Boş ver, biz altına saldırak takımı koruyalım.
abi şimdi hani Nasrettin Hoca bir yemeğe davet edilmiş normal kıyafetle, ona hiç ilgi çekmemişler. Sonra böyle kürkle şey yapmış ya. Hemen ona böyle üşüşmüşler. Onun gibi abi Diamond tamir edilmedikten önce yanında, yani adamların yerinde yerler esiyor ama tamir edilince
Kaç saniyede bir? İki buçuk.
hemen başına üşüşüyorlar abi. <laughs> Haksız mıyım şimdi?
Onlar bir şey yapmıyor.
Ee,
Abi ne yapıyor bunlar? Abi onlar adamlar taktı şey.
ben de anlamış değilim.
Oha adam diamond set olmuş. İşte diamond set diyorum, diamond kılıç.
Aynen. Iron. Diamond kılıç, Iron set.
Ya gitsin.
Abi Allah aşkına geç şuradan. Sinirimi, tepemin tasını bozma benim.
Dur istiyor.
Aa, attırma abi.
Gitti bir tane istiyormuş.
İyi. Abi şey ya. Sen ben yok. Takım var. Hemen gidip obsidyenle.
E bana da elmas lazım. Ben hep takımı koruyacak değilim. Kendim de oynayacağım biraz.
Hayır. Önce obsidyanı şey yapacaksın abi.
Yani.
Ondan sonra bana ne abi takımdan ya.
Oo biraz elmas toplayalım. Bir tane de olsa. Abi level bile geçirmemişler ya. Herkes kendini düşünüyor. Al işte altına gitti.
Abi direkt obsidyana.
Bekle oğlum, elli tane lazım. Şimdi iki taneyle önleri kaplayacağım, adamlar korksun. Benim yemek de almam lazım.
Abi bir tane obsidyen koyunca hiçbir işe yaramıyor ya.
Diğer oğlum beş tane lazım.
Yine de yirmi tane kum taşından iyidir.
Tamam, oo, tamamdır, yemeğimiz hazır.
Abi adama bak. Herkes kendini düşünüyor abi.
Ben de bundan nefret ediyorum.
Ben bundan niye alıyordum? Abi bir adam zincir set çekmiş, utanmamış ya.
Aynen ya.
Ben ne yapacaktım? Yiyecek.
Abi o kadar altını alıyor, kendini harcıyor. Ulan niye takımına vermiyorsun? Sen bencil misin? Gerçi benciller. Soru da olmadı ama.
Abi bunu ben kılıçla kırılır mı kolay?
Abi kazmayı al ya.
Oo.
Abi bu ne? Adam gelecek öldürecek seni. Ama kazma olsa var ya iki dakikada kırar.
Tabii. Nerede?
İnadı inat abi.
O bizden mi?
Tabii ki.
Kır onu kanka.
Aferin lan sana.
Lan kırma ya obsidyeni.
<laughs> Abi obsidyeni kırıyormuş düşünsene. Sen böylesin. Lo! <laughs> Evet abi. Şimdi senin ortaya falan gitmen lazım değil mi?
Yani.
Abi ortadan Diamond'ı kap. Bu arada Diamond'ın çok şekil duruyor şurada. Ama hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. <laughs> ee,
<laughs> Çok az kaldı. Üç kişi kalan takımlar var.
dört.
Arkadaşlar bu arada biz mavi kişiyiz. Üçler de var.
Ha. Ha.
Abi ben şimdi iki tane daha.
Ben de şey ya, Egi patlayan patlamayan sürüsünü anladım da e, zaten onlara da adam denmez ya. Adamlar sömürüyorlar her şeyi. Bize bırakmıyorlar. Sonra biz de.
Abi ne yapıyorsun sen?
Abi istersen yirmi kat çek, istersen bin kat çek, istersen bir milyon kat çek.
Ben şimdi iki saat bunu beklemem lazım.
Çekebilirsen. Aynen.
Ya belki adam beni kovaladı. Ben nereden kaçacağım buradan?
Aynen.
He, adam koysun obsidyenin. <laughs>
<laughs>
Oğlum ne yapmış ya?
Abi harbiden manyak. Kum taşı daha kolay kırılıyor ama yani
Oğlum gelip başka bir şey yapan, yapar insan.
insan insan yapar abi.
Neresi lan? Kanka neresi? Egg nerede egg?
E, abi bayağı kapatmışlar.
Egg'in ortası nerede?
Helal olsun da yani kapatmışlar. Kır kır kır. Bul abi. Bak işte iki kat çekmişler.
Burası değil.
Abi orasıdır belki. İki kat çekmişler. Adama bak. İki kat şey çekmişler.
Abi.
Abi kapla kapla kum taşıyla kapla onu.
Bekle oğlum, şunu kırdırtmıyor ki adam. Abi obsidyen yapmam lazım. Ya yemişim, bana ne ya. Takıma bak ya. Kırmaya çalışıyoruz, engelliyorlar ya. Aha adamlar buraya yol yapmış.
Abi.
Ya bir zincir setimi çekeceğim.
Abi şurada bir tane adam gördüm ben. <clears throat> He.
Buradan geçen. Mavi.
Abi mavi değildi ya.
Bunun mantığı, anlamı nedir arkadaşlar? Yani size özellikle sormak istiyorum.
Abi şunu kırmam lazım.
Et bile daha hızlı kırıyor.
Al Oha ben buradan çıkamam.
Abi çıkarsın.
Bunu kırıp.
Abi.
Yeşil takım da gitti. Tek kişi.
<clears throat> Tam o şeyi kır önce. Merdiven şeklinde yaptın ha. Güzel bir tünel kaz.
Abi şuna bir tane obsidyen koy da.
Ne yapıyorsun abi?
Boş ver. Oğlum zaten var da abi ortası neresi ya? Burası mı?
Abi niye koydun onu şimdi? Önce bir egi bulman lazımdı.
İşte Egg'i bulmaya çalışıyorum. Bir tane var zaten yedek.
Abi tamam da başka bir yere kap.
Abi yok egg ya.
Abi alta gel alta. Altta bir tane boşluk gördüm lan.
Ay bekle ya. Şu an benim
Taş kazma. Taş kazma alsana oğlum. Elinle mi kıracaksın her şeyi?
ilk zincir set çekmem lazım kanka.
Abi.
Yok, göğüslükle pantolon alıp sonra taş kazma alacağım. Kaf kaslıkla kafa ayaklığı sonra alırım.
Abi taş kazmayı demirden alıyorsun sen.
Dur lan. Set yani deri iyidir, güzeldir. Abi ben alayım ya. Abi ne güzel gidiyorsun. Şunu bir level geçirin zaten.
Aynen ya.
Abi obsidyenim var. Şunu oha adam dem demir set olmuş.
Abi çabuk ya.
Abi biz bu eli alalım. Adam mı geldi?
Üç tane mi alacağım?
Adam gelmiş ya, öldürdü lan. Neredeydi o adam?
Aha ortasına. Ortasına doğru yol çek.
Hayır, bizim adam öldürmüş. Değil mi?
Hayır oğlum. Bu değil. Bir tane de kazma mı yapacağım bundan?
Aha, sarıdan birisi geliyor. Ya ben bir demir kazmamı yapayım da.
Abi bir tane diamond çıkmıştı çabuk.
Abi almıştır.
Elmas kazma yap.
Hı. Ay sarıdan birisi geliyor.
Elmas kazma yap.
Sarıdan birisi geliyor.
Ya öldürürsün abi ya.
Hayır oğlum ondan değil, Egi kırar.
O kadar kıramaz. Ben onun kafasına kırarım. Daha doğrusu sen.
Oha a a falan fena. Adam üstte.
Oha! Oğlum gökdelen dikti lan oraya.
Aha bizimkiler de oralarda bak.
Bir tane yay çek.
Et lan bizimki, hadi lan ka
Yay olsa var ya müthiş olacak ha. Değil mi?
Buradan tam ona.
Lan müthiş. Hayır hani oğlum Ege kapla çabuk.
Abi al lan onu, hadi lan. Egg zaten kaplı.
Oğlum obsidyen kaplayacaksın.
Yok ki oğlum, Ege'yi bulamıyorum bulamıyorum. Egg diye bir şey.
Abi kazmayı bir alsana eline.
Ya oğlum kırsam kum taşını tekrar nasıl koyacağım?
Abi elinde bir sürü demir var. Üç tane.
Aha sarı mı? Şu yukarıdaki sarı mı?
Yok mavi.
Mavi o. Sarı takım gitti ya. Aha.
Abi hepsinin egi patladı.
Ya bir git ya.
Hepsinin egi patladı abi.
Harbi mi?
Öldürürse kazanırız abi, baksana şuraya.
Abi alayına dalın ya.
Hadi alan. Aynen ekip patladı. Hadi bu oyun bizde arkadaşlar. Hadi be.
Aynen. Bunu kazanmamız gerekiyor.
Hadi. Abi bunu kazanırsak çok güzel.
Geçenkinin geç.
Like patlaması gelmesi lazım arkadaşlar.
Aynen. Deli bir like bekliyoruz. Ee, Egglerin hepsi patladı. Adamların kafasını kıracağız. İyice bir öldüreceğiz.
Ama adamlar Eflatun da gitti.
<laughs> On. Evet arkadaşlar. Sadece bizim dışımızda iki takım kaldı. Ve o iki takımı da baymamız gerekiyor bizim.
Ya bir git ya.
Abi turuncu griye sataşırsa veya gri turuncuya ikisinden biri galip gelir. Biz de ortada kalanı alırız. İyi, iyi bir plan.
Aha. Abi he mavilerden birisini öldürmüş.
Vay be. Adam sana cömertlik veriyor, yapıyor abi. on tane diamond.
Hayır oğlum bir tane verdi.
Olsun abi.
Aha birisi geliyor mu? Yok. Aha bak oradakiler kırım, turuncu.
Ki abi oradalar. Abi sen bir yay yapsana.
Kanka yay.
Allah aşkına bir yay yap. <laughs> Adamlar göğe çıkacak. Sen de.
Aha Halil de gitti. Gri üç, üç kişi. Ay bizim eki kaptırmasak yeter.
Tamam mı? Aynen öyle arkadaşlar.
Abi şunu kıralım. Her an gelebilirler burada.
Aynen. Hemen şekilli şukullu elmas kazmanı al ve yolu kır Yusuf.
Aha. Kendimi de kıracağım diye korkuyorum şu an.
<laughs> Abi bir de kazarsan var ya onca şey.
Aa sadece turuncu onlardan da iki kişi. Arkadaşlar süper gidiyoruz.
Aslında bak kum taşı kötü ama o kadar kaplamaları iyi olmuş. Hiç yoktan iyidir.
Tamamdır. Ay ben biraz gideceğim he. Dalacağım abi, iki kişi kalmış adamlar, hadi be.
Nereye gideceksin abi? Evet arkadaşlar. Ee,
Pardon arkadaşlar, bir tane arkadaş aradı ama boş ver.
aynen. Aha bir tane kaldı abi. Gri, turuncu gri yuttu.
Hayır. Bir, bir, iki, iki.
Hayır. E, takımlardan diyor.
He.
Abi gri, turuncu gri yuttu ve sadece biz kapışacağız turuncuyla.
Bizimkiler mi geliyor? Hadi be.
Evet. E, becerimiz kadar zekamız da var.
Aha ekran. Hadi bu oyun bizde. Arkadaşlar bu oyun bizde hadi.
Hadi arkadaşlar. Bir tanesi gitti.
Bastırın be.
Bir tanesi gitti. Abi dol.
Dalıyorum be abi.
Dol abi. Kır hepsini. Yolların hepsini. Hepsini kır abi. Deli gibi bağıracağım abi. O son adamı öldürme şerefi sana aittir abi.
Hadi abi. İnşallah abi.
Abi hadi. Abi hadi. Hadi abi. Hadi sen abi.
Nerede adam?
Abi hadi. Aa orada gördüm bir tane.
Bizim adam o.
Aha. Oğlum bayağı heyecanlıyım ya.
Adam yerinde bekliyor.
Oğlum on sekiz tane şey var. Hemen yay yap abi. Çabuk.
Bizden o.
Abi çabuk Allah aşkına yay yap.
Abi direkt alıyorum.
Abi dal da. Aha orada.
Of o beni alır kanka.
Oğlum demir setli abi kaç kaç kaç. Yay yap hemen yap. Yay yay yay.
Yay değil kanka, ben kendime set çeksem yeter.
Abi yay yay.
Yemişim yayını ya.
Abi yay işte ya. Adam gelecek set çeksen ne yapacaksın?
Oğlum deri setim lan, adam demir set düşün.
Ya tamam da demir set de yolda yürürken onu düşürürken engel mi olacak demir set? Aa adam saldırmış galiba oğlum.
Hayır oğlum oradan düştü.
Egimiz patlayacak.
Oradan düştü adam o yüzden.
Egimiz patlayacak Yusuf.
Hadi abi adamlar adam gelişiyor şu an ama hepimizi alamaz.
Abi yay yap bak ya. Bak işte. Kendi bildiğini okuyacak Yusuf'umuz. Sonra da görecek gününü.
Arkadaşlar bu arada bu bayağı bir iyi oldu çünkü hiçbir adamımız ölmedi şu an.
Abi sekize bir tane yay yapabiliyor musun? Bir bak Allah aşkına bir bak.
No.
Hemen bir bak abi. Abi al hemen. Oku da koy. O hemen şeyi de koy. Çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar. İstediğim sonunda oldu. Adamı oklayacağız lan. <laughs> ee,
Aha bizimkiler de alıyor hadi be.
evet okunu eline al. Hemen fırlat oraya doğru kardeşim. Evet fırlat. O geliyordu az kalsın. Hadi bir daha. Hadi bir daha.
Kaçtı be.
Ah be işledim.
Hadi bizimkiler.
Dur abi sağdan girdi soldan çıkacak şimdi oraya baktı.
Ben dalıyorum kanka.
Abi dalma abi.
Oğlum yetişemem de.
Abi diamond kılıç yap. Diamondları topla önce bir. Adam diamond kılıçlıdır.
Oğlum, ı-ı.
Abi o yedi tane daha da bekle abi ya. Al eline yayını.
Adam dursa yay atacağım da. Aha bizimkiler aldı. Hadi kanka be. Bizimki düştü bir tane.
Abi dalarız satayım ya. Onu mu bekleyeceğiz ya?
Abi adam herkesi öldürüyor ya bizden.
Harbiden öyle ama.
Yay mı var acaba?
Bilmiyorum. Yoktur inşallah. Yoksa uçarsın abi. Abi çık. Ok. Ok yağmuru. Adam yok lan. Gaza gel. Niye böyle yavaş yürüyorsun ki?
Adam ismimizi görmez. Ay bende bir şey yok ki, nasıl gideyim?
Nasıl bir şey? Nasıl bir şey yok lan?
Buradan zıplasam dalar mıyım?
Aa! Abi ok var.
Ananı! Abi boşuna gitti.
Abi dedim ben sana yayı al bekle diye.
Adam şimdi Egi de kıracak.
Bizim Ege o kadar da değil be. Ay bu sefer ettim be.
Çabuk kazmayı al da.
sekiz tane.
Kazmayı al da.
Oğlum adamın Ege kırık.
Hayır. Ona da. Oğlum canını azaltman lazım oğlum senin.
Abi bana ne yapacağımı söyleme lütfen. Altın da alacağım bak göreceğim. Yay, altın.
Abi ben olsam senin yerinde yayı alırım. Oku alırım. Zaten ben geldiğimde de ben okçu olacağım, sen saldırıcı olacaksın, tamam mı?
İşte o günleri görelim.
<laughs> Aynen, o günler bir gelsin.
Abi alın şunu ya. Blok alsam adamı alırım ha. Abi tamam. Şimdi git.
Egimizi patlatmasın abi.
Oğlum oraya kadar gelemiyor. Korkuyor. Aha set var.
Zincir set falan var. Al. Sal.
Yok lan bunu tak. Biraz daha.
Ya ya.
Yok.
Tamam.
Yayı al.
Tamam. Şimdi alayına dal abi.
Yoku da al. Dur bir kılıcımız da var.
Tam bayağı da kaplamışlar ya. Aslında bak bu ekip arkadaşları güzel.
Ay blok almayı unuttum ben.
Ekip arkadaşları iyi iş çıkarttı ama bir adamı öldüremedi. Şu demirleri al abi.
Ay bir adam okluyordu ondan.
Kucakla demirleri. Aynen abi. Bizde de bir tane usta okçu var. Tabii ki de Game the Danizone. <laughs> Usta bir okçu kendisi.
Ama adam önceden okluyor.
Bu sene oyuna başladı. İstatistikler bölümünde böyle yazıyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Abi burada bekle bak ya.
Abi dalacağım, başka çare yok.
Abi
Adam öldürmek bekleyecek.
abi kılıcı eline al o zaman.
Oğlum kılıçlama adama vuracağım.
Demir kılıcım var.
Kanka ben şuradan mı yol yapmaya başlasam? Bir yerden yol yapmaya baş.
Aha orada orada gördüm abi. Abi gördüm abi.
Öldür lan bizim adamı.
Abi gördüm abi. Çabuk.
Arkadaşlar bu arada sıkıntı oldu, kusura bakmayın. Video yanlışlıkla durdu.
Abi en göğe çık.
Buradan vuruyor mu?
Tamam yeter vur.
Oha adam vuruyor. Aha adam.
Abi vur çabuk.
Adam ok almaya gidiyor.
Kaçtı oradan.
Adam ok almaya gidiyor şu an.
Aynen.
Ay ben onu alsam G G diye bağırırım. Arkadaşlar bu videoda bayağı uzun oldu.
Aynen. Ee, şimdi bu.
Ananı.
Abi tamam. Abi çıkma. Abi önüne hemen duvar set çek. Çek çek çek. Setini çek çabuk. Abi gitme işte ya. Düşeceksin şimdi. Önüne duvarını daya çabuk.
Aha adam gitti, adam gitti.
Abi önüne duvarını daya diyorum ya. Oku bir vuracak şimdi göreceksin ya.
Ananı. Abi! Yüksekten zıpladım diye ölünür mü ya? Abi o kadar yüksek değildi ya.
Abi. Abi ya.
Ulan be.
Ay ben onu alırdım rahat rahat ya.
Abi tam da göğe çıktın abi. Ben sana dedim bu kadar çıkma, oklayacaksın diye.
Adam şimdi çıkıyor.
Çıksın abi, o yay yapsana sen de. Şimdi o bizim duygumuzu tadacak. <laughs>
Evi öldürdük mü bitiyor. Adam yok lan.
Abi bir tane adam öldüremedik. Tüh bizim kalıbımıza.
Mavi takım kazandı. G G arkadaşlar. Bu kadar be.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Sonunda oldu.
Sonunda kazandık. Geçen video kaybettik ama bu video telafi ettik arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ab- like ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen.
Buna like patlaması gelmesi lazım.
Aynen.
Kazandık.
Abone olmayı sakın sakın unutmayın ve görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi günler.
Bay bay.